Of, of, of. Yok agacığım, yok. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bu işin böyle bir çözümü yok.
Abisinin sen hayırdır ne yapıyorsun öyle ya? Kafayı gömmüşsün ha? Sudoku mu çözüyorsun?
Aferin lan Üzeyir. Nereden anladın? Aynen sudoku çözüyorum. Birazdan da çengel bulmacaya başlayacağım. Olmadı oradan sana uzayacağım.
Ha bak takıldığın, bilemediğin, beceremediğin yerler olursa söyle bana, ben çözüvereyim 2 dakikada.
Oğlum sizi parasıyla mı verdiler bana? Ha? Siz ne içtiniz lan? İş misiniz, sipariş misiniz oğlum? Ne içtiniz? Sabahtan beri içtiğiniz bir çay, onun da parasını verdiğiniz yok. Bir çay elinizde sabahtan beri cacık yapa cacık yapa oynuyorsunuz elinizde. Yürüyün gidin lan buradan. Kalabalık etmeyin dükkanın önünü.
Abisinin hayırdır nedir? Bir sıkıntın mı var yani? Anlat adam gibi ya.
Adam gibi sordun da mı adam gibi cevap bekliyorsun?
Tamam ya, adam gibi soruyoruz işte. Ne oldu? Sıkıntı ne yani?
Sıkıntı büyük aga. Sıkıntı çok büyük. Her ay böyle zararın kıyısından dönüyorum. Her ay zararın kıyısından dönüyorum. Bu ay dönemedim. Geçmiş olsun, içerideyim. Emrecan'a para göndereceğim, 1 lira para yok.
Abisinin bir kere öncelikle o paralar Emrecan'a mı gidiyor gerçekten onu bilmiyoruz. Bu bir.
Ha, dostum var, ona gönderiyorum parayı. Tövbe tövbe ya.
İki numara, bir kardeşin olarak şunu söylemek zorundayım sana. Senin burayı karlı bir işletme haline çevirmen lazım. Yani piyasadaki arz talebe bakacaksın. Ondan sonra bir piyasa araştırması yapacaksın. Ben bunu yaptım kardeşim. Mahallemizin böyle anamızla, babamızla, kızımızla, çocuğumuzla oturabileceğimiz nezih bir kafeye ihtiyacı var. Anlatabiliyor muyum? Şöyle sevgililerimizle gidebileceğimiz yani. Sen bunu aç, sen bunu aç. Ben gelmezsem ha.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan? Ha ne anlatıyorsun? Lan at ağızlı. Manitan mı var da geleceksin? Ha Kamil?
Yani mahallemizin güzel insanlarının, güzel kızlarının gidebilmesi açısından ben şey ettirdim.
Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim ya. Kardeşim ha kafe, ha kahve ne fark eder? Gelen zaten çayını kahvesini içecek. Sonra defolup gidecek ya. Bana daha radikal bir şey lazım. Radikal bir çözüm lazım bana.
Acaba diyorum şöyle masaj salonu mu yapsak?
Püh, seni keselediğim günlere lanet olsun.
Bravo. Bravo! Bravo! Yemin ediyorum, yemin ediyorum beni yardın ortadan ikiye ayırdın. Aferin Merdan. Aferin Merdan. Aferin. Mahallenin en büyük arzusuna, en büyük arz talep dediği gibi ona böyle parmağına bastın. Aferin yavrum. Dört el masajı mı istersin, İsveç şekli yoksa Tayland masajı mı ister? Ne istersin?
Ya hadi lan oradan. Köşede hamam var bir kere. Sen hiç benim hamamla rekabet edebilir misin? He? Hayret bir şey.
Allah. Allah'ım ben ne günah işledim kurban.
Bence var ya sen emlakçı ol. Şefik ne yaptı? Emlakçı oldu, kodese düştü. Bence sen de kodese düşersin. Oradaki çay ocağını işletirsin ha? He?
Hoş geldin lan Kazım.
Bak verecekseniz adam gibi akıl verin. Yoksa burada boşuna oksijen tüketip benim canımı sıkmayın. Bak kolunuzu bacağınızı kırarım ha.
Bende süper bir fikir var. Basit oyuncakçı dükkanı.
Artı 18 diyorum.
Oo, kukumav kuşları ne haber? Yıllık olağan toplantınızı mı yapıyorsunuz?
Ah, buyur. Eserinizle gurur duyun. Bu da sizden. Bu da sizden, buyur. Oğlum siz neyi biçiyorsunuz la? Ha, neyin kafasını yaşıyorsunuz? Aranızda 2 dakika ciddi konuşanınız yok ya.
Ne oldu ki abi? Bir sıkıntım var. Hedef göster kırayım. Ciddi bir olay mı var?
Ha, ciddi bir olay var Miço. Var, çözemiyoruz ama biz. İçinden çıkamıyoruz. Dünya düz mü yuvarlak onu tartışıyoruz biz.
Abi o tartışma bitmez ya. Aç internette bir sürü video var.
Rahat dur lan. Adamın burada para kaynağına ihtiyacı var. Onu tartışıyoruz burada.
Tam olarak nasıl bir kaynak?
Bilsek şu an burada oturmayız herhalde mi çocuğum? Ha?
Şimdi canım, Selami'nin çay ocağını ekonomik olarak çok daha karlı bir müessese haline getirmeye çalışıyoruz.
Ha anladım. Çay ocağını upgrade edeceksiniz yani. İyi tamam da yani bunda o kadar düşünecek bir şey yok ki. Aç bir internet kafe, paraya para demezsin yani.
Gel lan buraya.
Ne oldu?
Gel.
Ne?
Gel buraya. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Zekalı at ağızların veremediği aklı sen verdin. Yemin ediyorum utanıyorum. Şu an kendi adıma utanıyorum. Cebindeki telefondan, radyasyondan bu çocuğun beyin hücresi kalmamış diyordum. Özür dilerim kardeşim. Özür dilerim.
Üf, ayıp ediyorsun abi ama ha.
Şimdi de bakayım sen bana bu internet kafe için ne lazım?
İnternet.
Üzeyir, sen diyorum gidip de böyle bir dükkanında patates, soğan, marul falan mı satsan? Buralar fazla geliyor sana.
Satıyorum zaten.
Abi internet kafe işi kolay. Asıl ben sana şeyi soracağım.
Ha.
Şimdi konunun fikir babası olaraktan artık diyorum bana hani platinum hesap şekli falan yaparsın değil mi? Sınırsız internet falan ha?
Gördün mü? Bunun da derdi başka. Derdi başka. Gördün mü bak çıkarı. Sınırsız internet bak. Yürü lan.
Sıkıntısı bir problemi var sonuçta herkesin, değil mi?
Bu ne la? Bu ne oğlum? Her gün her hafta bir şey geliyor. Ne oldu? Mektup mu geldi yine?
Evet abi.
Hey Allah'ım ya. Kime gelmiş? Ver bakayım.
Kimden gelmiş? Kimden gelmiş?
Olsan lan. Ver. Ah, hadi selametle kolay gelsin. Bak okuyorum dinleyin.
Ha.
Selami kardeşim burada bir çay ocağı açtım. Acayip tuttu vallahi. Tıkır tıkır para basıyorum. İşleri büyüteceğim, şube açacağım. Yanıma bilen birileri gerekiyor. Gel kaldığımız yerden devam edelim ortak. Bak burayı iyi dinle. Bura sizi ilgilendiren kısmı. Not. Burada kimse çay parası takmıyor. Öyle bir şey Norveç tarihinde olmamış. Hiç düşünme derim. Yanına birini de al gel. Çay sarayına kral oluruz. Norveç sana kurban olsun.
Ha Selami, Norveç'te kimse birbirine çay parası takmıyor muymuş? Lan senin için cennet gibi bir yer olsa gerek orası.
Meğer adamın kaderinde çaycı olmak varmış ya.
Oğlum herif bildiğin bana ortaklık teklif ediyor ya. Çay sarayı diyor. Yemin ediyorum kral gibi yaşarım orada ben.
Bak ya aradığın fırsat ayağına geldi işte.
Harbiden öyle lan. Yemin ediyorum öyle yani. Bu ne lan?
O ne?
Oğlum adam davetiye mektubu bile göndermiş lan.
Selam abi Allah aşkına beni götür. Bak her şeyi yaparım burada ya. Lütfen beni götür lütfen lütfen lütfen.
Lan! Çık şu kolumdan. Bırak kolumu. Şurada kadar dükkanı daha döndüremiyorsun. Orada bir de başıma iş açacağım benim. Sus.
Kayla. Tek. Gel gel. Gel. Canım kardeşim, Selamicim, minnoş ayıcım benim. Kardeşim bak senin oralarda güvenebileceğin, kaliteli, işin aslını bilen, kültürlü, entelektüel bir insana ihtiyacın var. Bir ortağa ihtiyacın var senin. Bizim Norveç'e hallaç pamuğu gibi atarız biz birlikte olsak ya.
Selo ya, ne olur beni de götür ya. Vallahi bak gördüğün gibi ağzım var dilim yok. Hiç sıkıntı da çıkarmam. Ulan mesaiye bile kalırım ha.
Oğlum siz hayırdır lan? Ha? Siz hayırdır oğlum? Ne kadar meraklıymışsınız la gitmelere etmelere. Sizce ben öyle bir manyaklık sapıklık yapıp sizden birini götürür müyüm? Gideceğiniz orada ense yapacağınız sizden uğraşacağım.
Lan Selami, sen bunların alayını sat beni götür Norveç'e ha. Şş, eşek gibi çalışırım. Ellerini sıcak sudan soğuk suya değdirttirmem vallahi. Hem havaları soğuk ya Norveç'in. Senin kulunçların falan tuttuğu zaman sana bir masaj yaparım, yumuşacık olursun ha.
Düşüneceğim, düşüneceğim Kazımcığım. Bakacağım ben bunu bir düşüneyim. Ondan sonra söyleyeceğim size. Tek mi gidiyorum, kimle gidiyorum ya da hanginizle gidiyorum söyleyeceğim. Oğlum bak dur, dur bak o parmağını var ya bak kıracağım şimdi. Ne oldu ayı diyordun demin?
Minnoş ayı dedim ya. Sevgi sözcüğü. Anlatabiliyor muyum? Ayı ama Mişa. Mişa, ayı Mişa.
Kalk çay koy.
Ha?
Çay koy, keyiflendim çay koy.
Koyarım ya. Ne demek? Yeter ki gidelim Oslo'ya gidelim. Hemen gidiyorum.
Bir tane de ben alayım.
Seni döverim bak. Harbiden döverim.
Çekil lan çekil. Selami Beyciğim. Meyve tabağı. Yalnızca seçkin insanlara. Afiyetle yiyin. İkinci şans manavında.
Ne bu?
Bu depo. Eğer siz beni götürürseniz ben size orada bakarım. Üstünüze titrerim. Birlikte köşeyi dönebiliriz Selami Bey.
Üzeyir.
Heh.
Bak arkana bakayım.
Heh.
Köşeyi gördün mü orada?
Gördüm.
Hah orayı dön dükkanına uza hadi bakayım. Hadi kardeşim benim başım belaya koyacaksın orada yürü.
Elma.
Yemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.